Evet.
Hocam daha taş topladım geldim ben. Şöyle.
Mersin'in dağını taşını toplamış gelmiş adam ya.
Bu şu var.
Üf. Aa, bu güzel. Bu güzel.
Bu
Ya var ya, bu kötü örnek oldu. Her gördüğümüz taşı kırıyorsunuz. <laughs> Bak bu akik. Yani renkler birbirine girmiş. Birçok renk kuşağa girmiş. Işık geçirgenliği de var zaten böyle. Adam bayağı bir profesyonel ya. Işıklı tutuyor. Oh. Bak bu akik. Şimdi bulduğum taşı bu ışık geçirgenliğini gösterir.
Hı hı.
Ya ışık geçirgenliği aslında değerli taşlarda değerlidir. Ya akik gibi taşlar. Bunlarda şimdi renk, çok güzel bir renk yok. Ama akik yani. Bak bu sileks. Hani milletin çakmak taşı dediği. Aslında kuvars ailesinden bir taş. Hepsi silisyum dioksit zaten. Sileks. Sen denizin kenarında mı topladın? Ne yaptın bunları?
Dere.
Derede topladın. Bak bu bunun parçası gibi.
Evet.
Bu bunun parçası. Ha bak bu şimdi sertliğini ve özgür ağırlığını ölçmek gerekir ama renk tonu çok güzelmiş bunun. Bu Jasper, bunda da ışık geçirgenliği var mı?
Yani o benim var.
Bak.
Şuradan hemen.
Ha bak, ışık geçirgenliği varsa Jasper değil akik ailesinden.
Hı hı.
Zaten Jasper bu 4000 ana taşın içerisinde 6 ana taş üzerinden birer. Bu da Jasper ailesinden, bu akik yapmak. Işık geçirgenliği varsa Jasper'la akik'in arasındaki fark, Jasper ışık geçirmez, opaktır. Akik ışık geçirir. Yani kuşaklar vardır. Aynı şekilde akiğin tek düz olanı da diyelim mavi ışık geçiriyor. O da kalsedon türüdür yani veya şeffaftır. Ama şu sileks daha da gitmiş, iyice sertleşmiş. Bunun sertliği iyice artmıştır. Bak şimdi diyelim ki böyle bir taş buldum. Yine bu elime aldığımda dokusuna baktığım zaman sileks'e benziyor. Ama bak bunu asitin içerisine koyduğunda denemek için, yani testini yapmak, basit test. Eğer bu tür taşlar köpürürse kalsit türüdür. Yani kalsit, ama köpürmüyorsa ve bıçak çizmiyorsa yine Jasper ailesinden ya da akik ailesinden taş bunlar. Bak, bu da aynı. Yine aynı ailenin taşı.
Hı hı.
İçine bakalım şöyle daha değişik. Aa, bak bu serpantin. Derede yuvarlanmış serpantin. Bunlara dikkat edeceğiniz, üzerinde tüylü tüylü olduğu zaman, böyle tüylü tüylü olduğu zaman onlar asbesttir. Asbestin solunması tehlike oluşturabilir. Biraz günah keçisi ilan ediliyor ama zaten şu taşın aynası.
Aslında şu taş işlenebilse rengi çok güzel bak. Yani yeşilin bir tonu, rengi çok güzelmiş. Ben bunu işlenebilse ama bunlar güneşe maruz kaldığı için doğal seleksiyonda zamanla çok sertleşiyor. Yine enerji transferi söz konusu güneşle, doğayla tamburlaşıyor, sertleşiyor. Güneşe ne kadar maruz kalırsa o kadar sertleşir taş. Bak bu elindeki kalsit misali. Bak kalsit. Şu sert bir taş. Bununla bunu rahat bir şekilde çizersin bak. Çok rahat çizilir. Tırnağın takılacak ama. Hangisinin tozu olduğunu bilmen lazım. Bunun mu bunun mu tozu olduğunu bilmen lazım. Bak tırnak takılıyor. Ha, bunu işte kireç çözücüye at zaten bak şuradaki yapısını görürsün. Gürkan biraz yakından çekersen göstereyim. Şurada güneş gibi bir yapı yapmış. Bu da kalsit. Ama kalsitin de çok güzel etkileri vardır. Yani kalsit çok bulunur ama mineral olarak doğada etkisi çok. Bu kalsit bak. Bunu kireç çözücünün içine at. Kireç çözücünün doygunluğa erinceye kadar bunu eritir bitirir. Yani çok bir kireç çözücünün içine hiçbir şey kalmaz. Bir de kireç çözücünün içine atarsan bunu attın bir dakika durdu diyelim. Bir dakika sonra çıkart, pürüzsüz eder böyle. Pürüzsüz. Pırıl pırıl olur. Hiçbir pürüz olmaz bunda. Öyle de bir etkisi var.
Zımparalamaya gerek yok.
Zımparalamaya bile gerek yok. Çok güzel olur. Hani görsel. Bunlar hep bak bunlar hep sileks. Yani şu atalarımız gem sürerdi.
Evet.
Gem taşı dediğimiz taş yani bu sileksin daha da güneşte uzun süre kalmış, daha da sertleşmiş. Gemlerin altına konulurdu bu. Bunun sertliği çok daha yüksek. Yani acayip yükselmiştir. Bak opaklaşmış, zamanla gitmiş, böyle sertleşmiş, matlaşmış. Bunlar gem taşı. Yani akim veya kuvarsın daha da sertleşmiş hali. Gem taşı yine silekstir o da. Bak bu da serpantit. Zaten onu kırmışım diğer parçası.
Burada da opaklar olarak var.
Sen aslında bak şu kuşak geçişleri var ya.
Evet.
Bunlar dünyada bu tür taşların şeyi çok. Koleksiyoneri çok.
Aynen.
Yani bizim ülkemizde çok bilinmiyor. Derelerden toplanan böyle üzerinde değişik motifler, şekiller, şeyler oluşturulmuş taşların ayrı ayrı koleksiyonerleri var. Sen fotoğraf da çekiyorsun. Güzel bir fotoğraf çekersen. Şimdi diyelim ki bunu buldun.
Bunu makinesini de alacağım ha.
Bunu parlak... He?
Makinesini de alacağım.
Olur makinesinde alsan. Bak bunu parlak görüp şimdi suyun içinde çok güzel duruyor değil mi?
Aynen. Parlıyor.
Şimdi çocuklar bebe yağını gönderir misiniz oradan? Şimdi bak diyelim buldun. Evinde parlak dursun istiyorsun. Yani mineral ve şey için değil. Kadınların sürdüğü o şeffaf tırnak ojeleri var.
Evet.
Şeffaf. Ondan sür, ışıl ışıl olur. Bak şimdi bu bebe yağı. Markasını göstermeyelim.
Bak şimdi bu bebe yağı taşın derede bulduğun zamanki güzelliğini gösterir. Aynen parlatılmış gibi. Bak bu bebe yağı uzun bir sürede böyle parlak kalır. Diyelim bu taş bak güzel bir Jasper. Bak şimdi daha güzel duruyor değil mi? Daha güzel duruyor. Çünkü bebe yağı taşları kimyasal olmayan bebe yağı. Bak o elindekini şimdi bak benim elim yağlı ya. Sen sil. Bak bana ver. Benim elim yağlı. Şimdi taş parlatıldığındaki o güzelliğini veriyor. Zaten doğada dere suyuyla tamburlanmış. Bak şu ne kadar güzel aslında değil mi bak? Şuradaki yakından çeksene şu yakındaki bak şu büyüme boyuna bak.
Yeşil.
Şimdi bir de bunu bir silelim. Bak bir tarafı yeşil, bir tarafı bu Jasper. Bak ışık geçirgenliği de yok. Bu Jasper.
Hı hı.
Yani aslında doğada bu taşların hepsi var. Bak bu da Jasper. İçerisine kuvars girmiş. Aslında bu konglomera bir yapıdan oluşmuş. İşte normalde zamanla deniz kumu çöküyor çünkü. Gördüğüm kadarıyla hiçbir şey bulamamışsın.
Herhalde öyle olmuş.
<laughs> Ne yapacaksın biliyor musun şimdi bak. Burada MTA'nın sayfasına ya da üniversitelerin şeylerine gir. Araştırma yazarına. Mersin'de beril madeni var. Bak bana Mersin'de zümrüt getirdiler. Kök zümrüt ama gerçek zümrüt getirdiler. Beril madeni bir de 1000 rakım üzerine çık. 1000 rakım üzerine çıktıkça daha yaşlı bir coğrafyaya gitmiş olursun. Daha çok kristal yapıda taşlar bulursun. Ha bulmuşsun tamam, dere kenarında suyun içerisinde çok güzel görünüyor. Ama bunlar herkesin bulduğu taşlar. Yani herkesin rahatlıkla bulabileceği taşlar. Aa, bak şimdi herkes bunu bulsa ne yazar abi? Bu alınmaz mı? İşte bak ben şahsen bu taşı alırım. Çok güzel katman katman oluşturmuş.
Hı hı.
Bak bu gördüğün kum taşı. Şunun güzelliğini görüyor musun? Kum taşı bu ya. Harika bir form oluşturmuş. Yani bak bana bu formda istediği kadar taş getirsin insanlar alırım. Parasını veririm. Neyse onu da beni de tatmin edecek şeyi alırım. Kum taşı da değerli bir taştır. Yani enerji olarak. Çünkü biz insanlara bu taşların enerjisini, bilgisini, mineral değerini vererek insanlara bu taşları sunuyoruz. Neticede böyle güzel bir görsele sahip olacak ya, şunu bir kolye yapsan, güzel bir kolye yapsan takılır mı? Kesinlikle takılır.
Bir de parladığını düşünürsen.
Vallahi ben de ya isterse parlamasın. Şahsen ben de sana bunu kolye yapmanı öneririm. Yani bu çok güzel duruyor. Bak Hiçbir şey bulamam derken içinde çok güzel bir tane parça çıktı. Şahsen şimdi ben bunu bana biri getirecek satmış olsa toptan bu kadar güzel bir taşı, bunun çok olduğu yeri düşün. Tane bazında alırım ben bunları. Tane bazında. Çok olduğunu düşün. Bir gittin hafta sonu diyelim ki bir gün. Normal işini bu şey yapmadın, aksatmadın. Çünkü biz hep böyle başladık. Haftanın bir günü gittin, hem doğayı gezdin mis gibi. Zaten bu güzel bir hobi. Böyle de topladın. Ya maaşından çok para kazanabilirsin ki ben öyleydim. Yani devlet memuruyken maaşımdan daha çok para kazanıyordum. Sonra zaten bıraktım yani. Devlet memurluğunu bıraktım. Yani düşün artık.
Aynen.
Ama sistem yavaş yavaş bitti. Ondan sonra ne yaptık? Üniversite okuduk. Ne yaptık? Kitaplar okuduk. Hem akademik bilgisine sahip olduk, hem ezoterik bilgisine sahip olduk, hem doğa bilgisi vardı. Ama bu 20, 23-24 yılımızı aştı yani. Az bir süre değil. Birdenbire insanlar <clears throat> doğaya gidiyor. Taş buldum, o zengin olacağım. Ya bu gömü aramıyor ya.
Öyle.
<laughs> Bunu zevkine, hobisine yapacaksın. O rezervi mutlaka bulursun. Ya bak burada beril var ya, zümrüt. Beril olan yerde zümrütü bulursun. Akuamarine benzer yakın taşlar bulursun. Krizoberil bulursun. Şeffaf beril bulursan o da değerli. Yani enerji olarak değerli çünkü çok bulduğumuz taşlar değil. Ama burada var. Mersin dedik ya, kuvars getirdiler Mersin'de. Yani çok şaşırdım. Çok güzel kristal kuvars. Bak şunun renginin güzelliğine bak. Onu bak şimdi sen elinle sildin ya. Bana ver bak. Bak şimdi şunun renginin güzelliğine bak. Ya insan bunu doğada bulsa, güzelce böyle parlatsa, onları güzelce bir şekil verse, tablo yapsa, bak o taşlarla yapılan tablolar olsa.
Aynen.
Bak alıcısı çok. Çok fazla alıcısı var. Çünkü herkes doğaya çıkamıyor. Doğal olanın, şimdi bu taşların her birinin bir mineral ve frekans değeri var. Bu doğal olanın talebi çok. İlla gidip de böyle şey bulmak mı gerekiyor? Ya insanlarda bu var. Yani para mı kazanacaksın? Ya büyük paraları hayal etmeden zevkini, hobisine yapacaksın. Senin gibi doğa aşkıyla. Ama bunları sonra nasıl değerlendirebilirim? Adam taşlardan güzel tablolar yapıyor. Çok güzel. Tablo yap. Bu taşlar ışık geçirgenliği var. Abajur yap. Yani bir şeyler üret. Ama güzel bir şeyler üret. Önce sen beğen. Şimdi bak bu elindeki taşı ben abi şunun güzelliğine yakından çek ya. Şunun güzelliğine bak ya. Şimdi bu taşı görsem ben bunu yerden almaz mıyım? Alırım. Bunu para verip almaz mıyım? Alırım kardeşim, alırım alırım. Çok güzel çünkü yani.
Değerli.
Bizde bir laf var, delikli taş yerde kalmaz. Belikli kız evde kalmaz. Yani belik diye saç örgüsü ne derler belki bilmez insanlar.
Aynen. Biliyorum.
Bu Akdeniz bölgesinde bilirler. İşte böyle güzel taş yerde kalmaz.
Herhangi bir internet sayfasında alıcısı görsün, kesinlikle alır. Çünkü bunun güzelliği bambaşka, doğal ya, tamamen doğal. Ve yerli malı. Ülkemizin malı, ülkemizin kendi kolektif bilinç enerjisini taşıyor. İşte bunları toplayarak, bak bunlar güzel taşlar. Bak bunlarla ne yapabilirsin? Bir de onları değerlendirsin. Şimdi diyelim ki mevcut bulunduğun yerde kristal formda yapmış değerli taşlar yok. E kardeşim, derede bir dünya çakıl var, bir dünya güzel taşlar var. Onlarla tablo yap, onlarla başka bir şey yap. Yani bak işte bu Jasper. Ha, misalen bu da Jasper. Bak abi, oh, mis gibi. Bak abi. Ya bundan neler yapılmaz ya. Bak bu gövde kenarına şey yaptım. Balık tutan bir adam yok mu? <laughs> Taş, balık şeklinde bir taş bulursun, illaki bulursun. Balık bulamazsan da başka bir şey tutmuştur işte. Denizde esprili bir şey yap. Yani çok güzel şeyler çıkar ya. Çok güzel. Yani emin ol, şunlarla çok şey yapılabilir. Valla bunlar bence çok güzel.